Melda'cığım en büyük müşterimiz sizsiniz zaten. Bunu biliyorsun, bu bir sır değil. Ama senin yerin bende ayrıdır. Bizim arkadaşlığımız daha eskiye dayanıyor.
Sağ ol Hande'cim, biz de çok memnunuz zaten. Bu arada biz iş konuşmaya başladık da Nejat Bey gelmeyecek mi toplantıya?
Nejat gelmeyecek. Ben de bundan bahsetmek istiyordum zaten. Kayra Gözlük'ten ayrıldım.
Nasıl yani? Bayağı ortaklığı mı bitirdiniz?
Evet, maalesef. Ben şimdi yeni bir şirket kuruyorum ve sizinle çalışmak istiyorum.
Aa, çok şaşırdım şu an. <laughs>
Evet ama durum bu. Ne diyorsun?
Yani Hande'cim seni çok severim. Çalışma tarzın olsun, kişiliğin olsun. Benim için hiç sorun yok. Ama ortaklar Nejat'a çok güvenirler. Yani onca mağaza bir anda Nejat'ı kesip sana geçmek bilemiyorum. Risk sonuçta.
Hiçbir sorun çıkmayacak. Her şeyle her zamanki gibi yine ben ilgileniyor olacağım. Sana bunu garanti ediyorum.
Tasarımcıların kim?
Sektörün en iyileriyle görüşmeye başladım bile. Hala karar verme aşamasındayım ama dediğim gibi en iyisi olacak.
Bu senenin en iyisi Nejat ama. Yani adam ödül aldı sonuçta. Onun yanında herkes sönük kalacak.
Nejat'la ilgili bilmediğiniz bazı şeyler var. Çok yakında bir skandal patlayacak. Duyulması an meselesi.
Ciddi misin?
Duyduğunuz zaman canınız sıkılacak. Ben arkadaşın olduğum için bunu sana söylüyorum. Yoksa başkasına bahsetmem.
Neymiş?
Nejat bir kadını karısı olarak tanıttı çevresine. Parayla tuttuğu bir kadını.
Ne diyorsun sen?
Ortaklığımız neden bitti zannediyorsun? Aynen tatlım, anlattığım gibi. Nejat Yılmaz kızına sahte anne tuttu. Bunun en yakın şahidi. Beni biliyorsun zaten. Eğer doğru olmasaydı böyle bir bilgiyi paylaşmazdım. Nejat'la mı? Yani ortaklığımız bitti diyebilirim. Bak, haberin kaynağını kesinlikle paylaşmıyorsun. Bu arada benim manşet için bir önerim olacak. Yılın en iyi genç iş insanı mı, en büyük sahtekarı mı? Haber senindir. Görüşürüz. Beni mecbur ettin Nejat.
Merhaba Aylin Hanım, Hande ben.
Memnun oldum. Mesajda Nejat'ın ortağı olduğunuzu yazmışsınız.
Teknik olarak eski ortağım. Tahmin ettiğimden güzelmişsiniz.
Sağ olun, çok kibarsınız. Konu nedir?
Oturalım mı?
Buyurun.
Özetle seninle çalışmayı çok isterim Aylin.
Yanlış anlamıyorum değil mi? Siz yeni bir şirket açmak istiyorsunuz, Nejat'a rakip. Beni de tasarımcınız olarak istiyorsunuz.
Aynı zamanda ortaklık da teklif ediyorum. Küçük bir hisseyle tabii.
Peki burada kalacağımı nereden çıkartıyorsunuz?
Aileni geri istiyorsun.
Düzeltmek istiyorum. Ben kızımı görmek istedim. Ki bunu da makul bir çerçevede yaptım, Nejat'ın istediği şekilde. Kızım annesi olduğumu söylemeden.
Bu kadarı yeterli oldu mu peki? Şimdi dönüp gidecek misin?
Bunun sizi ilgilendirdiğini hiç düşünmüyorum. Ayrıca bir şey merak ediyorum. Yani Nejat'ın tamamen düşman olarak algılayacağı bir oluşumun içinde olmak istediğimi nereden çıkarttınız?
Ben sadece aynı tarafta olduğumuzu varsayıyorum. Er ya da geç Kayra Suna'yı affedecek. Hikayenin devamını anlatmama gerek var mı? Mutlu son. Senin için değil tabii.
Anladım. Senin için de değil tabii. Aşıktın değil mi Nejat'a? Sen söyleme, ben tahmin etmek istiyorum. Uzunca bir süre, yani tahmin ediyorum ki uzunca bir süre sen bu aşkı içinde yaşadın. Ona hiçbir şey söyleyemedin. Sonra bir anda Suna diye bir kız çıktı. Bir anda bam diye giriverdi hayatınıza. Tabii ki özellikle Nejat'ın hayatına. Sen de panikledin.
Ne güzel, birbirimizi anlıyoruz. Çok sevindim. Ben de bir tahminde bulunayım.
Lütfen.
Başta Kayra umurunda bile değildi. Sadece geçmişini temizleyip yeni bir hayat kurmak istiyordu. Ama sonra bir şey oldu. Beklenmedik bir şey. Seni Kayra ile karşı karşıya getirecek bir şey. Ne oldu Aylin?
Bence bu tatsız tanışmayı keselim. Daha fazla uzatmanın alemi yok.
Geri dönmeyeceksin. Eğer dönecek olsaydın baştan Kayra ile görüşmezdin. Seni zorlu bir süreç bekliyor. Müttefiklere ihtiyacın olacak. Fikrini değiştirirsen diye.
Kusura bakma Serkan. İnat etme. Aramana sevindim.
Sen yaptın değil mi?
Ben teklifimi kabul ettiğin için aradığını düşünmüştüm ama...
Sen bu yaptığının Nejat'a neye mal olacağının farkında mısın Hande? Üstelik yaptığın şey benim üstüme kalacak.
Olanlardan haberim var. Nejat adına üzgünüm ama er ya da geç her şey öğrenilecekti zaten. Kimsenin suçu değil.
Ben seni anladım ya Hande. Sen bel altı vurmaya çekinmeyecek insanlardansın değil mi? Güzel. Ama sana kötü bir haber vereyim mi? Bu yaptığın pisliği Nejat'a söyleyeceğim. Yaptığın şey iğrenç çünkü adice.
Nejat'ın gözüne girmek için hiçbir fırsatı kaçırmıyorsun değil mi? Benim düşmanım olmak istemezsin Aylin. Üstelik farkında değilsin ama biz aynı taraftayız.
Hangi fırsat pardon? Değerlendirdiğim. Bak Hande sen belli ki bazı şeyleri yanlış anlamışsın. Onun için biz bir konuşalım, netleşelim seninle, tamam? Birincisi sen benim tarafımda falan olamazsın çünkü öyle bir taraf yok. Ben yokum orada. İkincisi ben senin türünü çok iyi bilirim. Böyle tehditvari konuşmalarla beni korkutacağını falan zannediyorsan çok yanılıyorsun. Ben senin gibi süs bebeklerini iyi bilirim.
Kalbimi kırıyorsun. Çok yanlış anlaşıldım. Bak sana ne diyeceğim. Şimdi sana doğru geliyorum. Eğer biraz sabredip Nejat'a bir şey söylemezsen... bir daha ona hiçbir şey söylemek istemeyeceksin. Merak ettin değil mi? Birazcık daha bekle. Söz veriyorum sürprizimi görünce bana teşekkür edeceksin. Sabrettiğin için teşekkür ederim. İçeri davet etmeyecek misin? Ha, odan güzelmiş.
Hadi Hande ne söyleyeceksen söyle.
Bu Nejat'a ait bir tasarım. Görmek isteyeceğini düşündüm.
Nejat'ın gözlük tasarımı mıydı sürprizin?
Baksana. Ne kadar güzel bir yüzük değil mi? Aa, bak hemen anladın işte. Nejat'ın Suna için tasarladığı yüzük bu. İkisi bir yola giriyorlar ve bunu ne sen durdurabilirsin ne de ben.
Niye bana geldin o zaman?
Çünkü buna engel olmak istiyorsun ama bunu yapabilecek tek kişi Kayra.
Ne olmuş Kayra'ysa?
Kayra gerçek annesini öğrenir ve Suna'yı istemezse bu yüzük de sadece bir tasarım olarak kağıt üstünde kalır. Bunu düşün. Dosya sende kalabilir. Görüşürüz tatlım.
Nejat bütün planları Kayra gerçeği öğrenirse beni aynı şekilde görmeye devam edecek diye konuştuk. Ya tersi olursa?
Olmayacak. Kayra seni çok seviyor. Benim de seni ne kadar sevdiğimi biliyor. Ayrıca bir karar verdik. Bizi öyle bırakıp gidemezsin. Kayra, sen, ben. Bu evde bir geleceğimiz var.
Aylin'in anıları üstüne mi gelecek?
Bak kendi ağzınla söylüyorsun, anı onlar. Geçmişte kaldı. Biz seninle geleceğimizi yazacağız.